Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ise Avrupa Birliği ülkelerinden vize alamama sorununa dair bir açıklama yaptı. Gençlerimiz kalır diye vermiyorlar dedi. Bu açıklamadan utanılmalıydı, bu açıklamadan mahcup olunmalıydı. Çünkü bu cümle aslında büyük bir itirafı içinde barındırıyor. Gençlerimiz bu ülkede kalmak istemiyor. Peki neden? Gençler neden Avrupa'ya gitmek, orada kalmak, orada yaşamak istiyor? Beyin göçü neden bu kadar tavan yaptı? Gençlerimiz bu ülkede ne bulamıyor, Avrupa'da neyi istiyor? Bizde ne eksik? Bakın, sorulması gereken bu soruların hiçbirine dönüp bakılmıyor. Yine suç başkasında aranıyor, yine sorumluluk duygusuna dair bir emare yok. Oysa bu tabloda sizin de payınız yadsınamaz. Henley Pasaport Endeksine göre Türk pasaportu dünyanın en güçlü pasaportları arasında 8 basamak geriledi. 199 ülke arasında 102. sıraya yerleşebildik. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı diye klişe bir soru vardır. Eğer bize sorarsanız Türkiye'de artık ikisinin de karşılığının kalmadığını söylemek mümkün hale geldi. Çünkü çok okuyana fırsat verilmiyor, çok gezmek isteyene de imkan tanınmıyor. Bu sıkıntılı gidişata rağmen yöneticilerden tek bir öz eleştiri bile duyamıyoruz. Oysa gençler için sorumluluk alıp elinizi taşın altına koyarak en azından çabalayacağınızı söyleyebilirsiniz. Her şey yolundaymış, her şey tıkırındaymış gibi davranılıyor. Oysa ortada yol falan yok. Gençler gitmek istiyor, kadınlar korkuyor. Adalet çökmüş, güvenliğimiz zaten Allah'a emanet. Pasaportumuz değersiz. Bakın, bir ülkenin geleceği gençlerinin gitmek istediği değil, kalmak için nedenler bulduğu bir ülke olduğunda kurtulur.